Kahramanmaraş'ta vatandaşlar ve esnaflar, Kıbrıs Meydanı çevresinde yaşanan bankamatik eksikliği ile işyeri ihtiyacı konusunda yetkililere çağrıda bulundu. Konuyla ilgili açıklamada bulunan Kahramanmaraş Attarlar Esnaf Odası Başkanı Cuma Güler, çözüm talebini dile getirdi. 6 Şubat depremlerinde Kıbrıs Meydanı çevresinde bulunan ve bankamatiklerinin yıkıldığını hatırlatan Güler, o tarihten bu yana bölgede herhangi bir yenileme yapılmadığını belirtti.
Kahramanmaraş'ta halkımızdan ve esnaflarımızdan yoğun bir bankamatik talebi var. 6 Şubat'taki depremde malum Kıbrıs Meydanı civarında 6 taneye yakın banka bulunuyor. Bu bankamatikler yıkıldı. Yerine yenisi herhangi bir şey konulmadı.
Başkan Cuma Güler, özellikle Ulu Camii ile Bankalar Caddesi arasında uygun bir alan bulunarak, bankalar tarafından acilen bankamatik kurulması gerektiğini ifade etti.
Ben buradan yetkililerden şunu talep ediyorum. Esnafımızın ve halkımızdan gelen talepler doğrultusunda Ulu Cami İş Bankası arasında mutlaka ki uygun bir yer bulacaklardır. Acilen bu şubeler buraya birer tane bankamatik koymalarını rica ediyorum.
İşyeri ihtiyacına da dikkat çeken Güler, Trabzon Caddesi'ndeki inşaatların %90 oranında tamamlandığını belirterek, inşaatların altındaki işyerlerinin bir an önce sahiplerine teslim edilmesini ve esnafımızın kapılarını açarak Kahramanmaraş'ın ekonomik hayatına yeniden katkı sunmasını istiyoruz, dedi.
Esnaflarımızdan yoğun bir şekilde iş yeri talep edilmekte. Malumunuz Trabzon Caddesi'ndeki inşaatlar %90'ı bitti. Buradaki inşaatın altındaki iş yerleri bir an önce halka sahiplerine vererek esnaflarımızın burada kapılarını, iş yerlerini açmalarını talep ediyoruz, istiyoruz. Bu iki önemli olayımızı gündeme getirdiğiniz için tekrar Aksu TV'mize teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.